Evet, son iki hafta istenmeyen beş puan yani kaybı var. Ee, ve Toygar Hoca'nın da bugün cezası var tabii ki ama Gençlik Gücü deplasmanına sonuçta geldiniz. Ee, takımla ilgili neler söyleyeceksiniz Sayın Başkanım?
Vallahi bu puan kayıpları herkes yaşayabilir. Normaldir bunlar. İnişler çıkışlar olacaktır. Biz iyi bir takımız. Bugün buraya mutlak galibiyet için geldik. Galip gelip de üç puan alıp tekrardan çıkışa geçmek istiyoruz. Toygar Hocam geçen hafta haksız bir şekilde dışarıya atıldı. Biz bunu defalarca belirttik. Federasyona da aynı şeylerimizi ilettik ama maalesef e, cezayı aldı. Sorun değil. O saha dışarısında olsa futbolcular saha içerisinde gereken her şeyi yapacaklarından eminim ve bu maçı alıp önümüze bakacağız.
Peki hocam, başarılar dilerim Sayın Başkanım sizlere de. Ee, Sayın e, Mehmet Egemen Yenice Gençlik Gücü Başkanımız da yayınımıza geldi. Hoş geldin, sağ olun Başkanım. Ee, evet, artık puan alma zamanı geldi. Geç bile kalındı diyeceksiniz biliyorum ama bugün herhalde ümitlisiniz. Çünkü teknik direktörünüz tüm olumsuzluklara rağmen yani iyi konuştu, güzel konuştu. Puan almamız gerekiyor dedi. Neler söyleyeceksiniz?
Yani hocaya katılıyorum çünkü e, bu kadar mağlubiyet alan bir takım hala da dağılmadı. Hocanın da dediği gibi ve ayakta duruyoruz. Bütün hesapları, kitapları zaten bu son üç maça göre yaptık. İnşallah bu son üç maçtan alacağımız puanlarla devre arası yapacağımız takviyelerle e, gençlik gücü yine ligde kalacaktır Can.
Artık e, Gençlik Gücü puan almak durumunda. Evet. Çok uzun yıllar bu takımın formasını giydin. Çok kısa bir ayrılık dönemi yaşadın ama sonuçta uzun yıllardan beri Gençlik Gücü formasını giyiyorsun. Nedir Gençlik Gücü'ndeki son durum sence?
Ee, şimdi Can abi, bildiğimiz gibi bu sene itibariyle şanssız maçlar yaşadık. Ee, bundan dolayı bir türlü takım toparlanamıyor. Yani bu puan alamamamızın üstünde bize verdiği moral motivasyon bozukluğu. Ee, bazı maçları iyi oynadığımız maçlara da puan getirmeyince sıkıntılar yaşamaya başladık ve e, moral olarak bir üç puana ihtiyacımız var. E, bunu bugün itibariyle başarmak için sahaya çıkıyoruz. Yani bugün bir üç puandan yeni bir başlangıç yapmak istiyoruz. E, ikinci devreye en azından e, ligin ikinci devresinde moral motivasyon olarak e, o puanlara ulaşmak istiyoruz bu son üç maçta. E, elimizden geleni yapacağız yani bugün sahada galip gelmek için.
Evet. Peki, başarılar Niyazi. Ve tabii ki Spor Bakanlığı Spor Koordinatörümüz Sayın Süleyman Göktaş. Sayın Göktaş, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, yoğun, gündem yoğun ama tabii ki lig maçları da devam ediyor bu arada. Bugün Lefkoşa Atatürk'te Gençlik Gücü Lefke'yi ağırlıyor.
E, havada futbol oynamaya elverişli e, herhalde. E, neler söyleyeceksiniz Sayın Gök?
Özellikle lig karşılaşmalarının son haftalarına giriyoruz. Yanılmıyorsam dört haftamız kalır bu haftadan sonra.
Üç hafta.
Üç haftamız kalır. Aralık sonu geliyor. Yeni yıla girme hazırlıkları var. Tabii ki e, bugünkü karşılaşma e, Lefke deplasmana, Gençlik Gücü'ne geldi. Gençlik Gücü bu yıl şanssız bir e, sezon yaşamakta gerçekten. Mustafa Hoca ile göreve başladılar. Hüseyin Hoca ile devam ediyorlar ama maalesef bir türlü o akışı yakalayamıyorlar. E, futbolun aksiliklere dolu olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Yani futbol her zaman e, her beklediğinizi getirmez. Gençlik Gücü'ne bu yıl beklediğini getirmedi ama e, gönül arzu eder ki Gençlik Gücü gibi e, geçmişi olan yılların e, takımının e, başarıya döndürmesi bu başarısızlığı inşallah önümüzdeki dönemde e, bunu gerçekleştirirler. Lefke gerçekten bu yıl e, iyi bir çıkış yaptı. Toygar Hoca'yı kutlamak lazım. Lefke'nin mücadelesi, Lefke'nin oyun anlayışı, Lefke'nin sahaya yansıttığı mücadele gerçekten mükemmel. Ben e, Lefke'yi kutluyorum ve bugünkü karşılaşmada favoridir diyorum. Ama futbolda işte favoriler her zaman kazanmıyor. Geçtiğimiz hafta e, Türkiye'de e, bunu gözlemledik. Ziraat Kupası'nda e, üç büyüklerin nasıl sıkıntılar yaşadığını, bunların iki üç tanesinin elendiğini, Trabzon'un, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin elendiğini, Galatasaray'ın zor kurtulduğunu gördük. Futbol bu, her şey olabilir. E, işte Gençlik Gücü de belki onlardan birini yaşarım diye düşünebilir. E, inşallah biz zevkli karşılaşma izleriz Can.
İnşallah. Başarılar diliyorum size de. İzlerken zevkli bir futbol izlemenizi e, tavsiye ediyoruz. Öneriyoruz, diliyoruz. Tabii ki e, yorumcumuz Sayın Mustafa Özsoy da geldi. E, Lefkoşa'da birlikteyiz yine. Sayın Özsoy, hoş geldiniz.
Merhaba Can, nasılsın?
Sağ ol sizler. E,
İyi abi, tribünlere baktım önce nasıldır bugünkü maçın havası diye.
evet.
Maalesef istediğimiz seyirci kitlesi.
Üstelik de Lefkoşa'da maç yok. Yani sonuçta biz bu Kıbrıslı futbol severleri nasıl memnun edeceğiz?
İstediğimiz Lefkoşa'da maç yok yani.
Hayretler içerisinde kalıyorum.
Yani anlamadım Can. Şimdi bir takım iyi veya kötü günler olabilir. Yani bugün G G'nin de Lefke'nin de yani kötü bir gidişleri var. Yani son G G beş, pardon Lefke iki haftadır galip gelemedi.
Evet.
Gençlik gücün durumu malum, ilk hafta galibiyeti var, ondan sonra yok. Ama sonuçta bu takımın kötü gününde yanında olması lazım. Taraftarların iyi gününde değil sadece. Dolayısıyla bugünkü maça ilgi göstermelerini beklerdim. Yine hele gençlik gücü taraftarlarının bugünkü maça gelmesini beklerdim. Çünkü bugün ancak gençlik gücün üç puan ve yanaşan iki hafta sonraki e, devre arası transferlere belki ayakta kalabilir veya play-out'a kalabilir vesaire ama bir bakarsın takımını yalnız bırakılır.
Ya işte kendi değerlerimize sahip çıkmıyoruz ama sosyal paylaşım sitelerinde Fenerbahçe ile ilgili, Galatasaray ile ilgili, Beşiktaş'la ile ilgili yorumlar yapılıyor.
Yani hiç onlar hiç on, hiç onlara.
Maçlara da gidiliyor ama kendi ülkemizde iki adımlık yere gelmiyorlar.
Şimdi şunu söyleyeyim Can sana, yani bizim ülkemizdeki en büyük e, şey motivasyonluk. Şimdi biz ülke olarak nedir? Hepsi e, Türkiye'deki tak, büyük takımların e, herkes bir takım tutuyor.
Evet.
Sen de ben de diğer X'de.
Evet.
Niçin tutuyoruz biliyor musun? Çünkü buradaki hedefimiz yok. Yani orada en azından Galatasaray hedefi vardır.
Bir hedef var. Evet.
Bak en basit örneği Türkiye'deki kupa maçı. En basit örneği.
Evet.
Orada nedir takımlar, büyük takımlar elindi Galatasaray'ın dışında?
Çünkü orada hedef yok.
Hedef yok.
Yani adam orada e, oynadığı her maç için ekstra bir para verecek.
Cebinden.
Cebinden. Dolayısıyla adam dedi ki ben kupayı alsam ne olur olmasam. Artı lig şampiyonluğuna döndüğün zaman orada kupa şampiyon, adam kupanın finalini oynadığı zaman orada ve lig şampiyonu aynı takımsa adam şeye gidemez. Yani kupa şey finalisti olarak gidemez.
Evet, evet.
Yani lig sıralamasına göre alın orada işte yani sadece kupa şampiyonu olursa kupa maçlarına katılabilir.
Evet.
Dolayısıyla bu büyük takımlarda zaten şu andaki baktığın zaman e, lig statüsüne baktığın zaman bu dört takım mutlaka ilk dört sırayı paylaşacak. Kaldı ki Fenerbahçe Avrupa'ya da gidemeyecek.
Evet. Beşinci takım.
Fenerbahçe'nin gidemesi beşinci takım diyecek.
Beşinci takım diyecek. Evet.
Dolayısıyla kupa finali olmuş, olmamış hiç önemli değil. Ha ne olacak? Sadece kendi cebinden vereceği ekstra bir para olacak. Onun için de ben kupaya katılsam ne olur, kupa olur.
Elendi.
Elendi gitti, hepsi gitti.
Evet.
Yani şimdi bugün e, bakıyorsun e, A T V kanalı o maçları satın aldı.
Evet.
Son şimdi yine bin pişman. Ne için bin pişman? Çünkü seyirci kitlesi yok.
Evet.
Tribünde seyirci olmayacak.
Evet.
Birçok takımın teknik direktörü açıklama yaptı. Hatta Aziz Yıldırım da açıklama yaptı.
Evet. Kupanın şeyi kalmadı.
Kupa bizim kalmadı, önemi kalmadı.
Doğrudur.
Bizim burada işte hedefimiz olmadığı için bu sıkıntıları yaşarız. Elbette ki FIFA, UEFA'ya ne için biz destek verdik? Bu hedefsizlikten destek verdik. Çünkü artık ülke bir yere çıkması lazım. Bakın seksen üçten buraya K K C kurulduğu günden beri biz hiçbir sokağa atılmadık. Ya işte arada sırada işte iki tane işte maç yaptık.
Evet.
İşte yaptık sayılır sonra işte yani yapmaya çalışıyoruz.
Yarı buçuk.
Yarı buçukluk sayılır ama günün sonunda futbolculara baktığınız zaman o motivasyonla işte yurt dışına gidecek olan milli formaları giymeye, aşofmanları giymeye onların başlı başına bir e, heyecandı. Ama diğer taraftan baktığınız zaman yine Londra'daki olayda o Londra'daki olaya baktığınız zaman aynı şekildeydi.
Evet.
Hatırlarsın gibi beraber yönetim kurulu ben başkandım.
Evet.
Londra önerisini yaptık. Herkes ne oldu? Londra'ya giderken hatırlarsın herkes kravat böyle giydi.
Bir heyecan. Doğrudur. Doğrudur.
Bir heyecan vardı, bir motivasyonluk vardı.
Bir heyecan.
İşte şimdi o heyecanı bulamazsak bu sıkıntı hep bir zaman yaşayacağız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla işte inşallah bu Aralık ayına kadar yapılacak olan dörder kişilik e, şeyde, komitelerde inşallah yol alırız.
Komiteler. Peki. Sağ ol. Az sonra tekrar birlikte olacağız. Sayın Turgay Kara, teknik direktör Sayın Tur- Turgay Kara e, şu anda yayınımızda. Buyurun Sayın Kara. Evet. Son röportajımızı maçtan önce yapıyoruz. Çok kısa cümleleri alalım. E, Gençlik Gücü ve Lefke.
Evet, biliyorsunuz Gençlik Gücü Hüseyin Can Türk geçtiğinden bu yana e, kötü sonuçlar aldı. Ama kötü sonuçlar almasının nedeni ya takımda kırmızı kart futbolcu sayısının eksilmesi veya takımın motivasyonunun az olması. Biliyorsunuz son haftalarda Lefke'de <clears throat> iki hafta üst üste puan kaybı oldu. Her iki takım da puan mücadelesi yapmak için mutlaka sahaya çıkıyorlar. Ortada bir maç diye düşünüyorum. Bu maç büyük bir ihtimalle eğer Lefke'nin performansı düşükse, geçtiğimiz iki hafta boyunca oynadığı futbolun aynısını oyna-, oynarsa bugün e, performans olarak Gençlik Gücü'nün motivasyonunu daha iyi gördüm, öyle gözlemledim. Gençlik Gücü'nün en azından bir beraberlik şansı vardı diye düşünüyorum.
Peki.
Galibiyete yakın takım da Gençlik Gücü.
Peki. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Az sonra yayında tekrar birlikte olacağız maçın başlamasıyla birlikte. Ee, şimdilik kısa bir ara veriyoruz.
Gençlik Gücü ile Lefke arasındaki karşılaşmanın yayınında sizlerle birlikteyiz. Ben Can İpçioğlu ve arkadaşımız, yorumcumuz Mustafa Özsoy bu hafta bu karşılaşmanın anlatımında ve yorumunda Akdeniz T V ekranlarında sizlere yardımcı olmaya çalışacağız değerli spor severler. Hüseyin Mulla, Emrah Şeyh Suvaroğlu, Çağın Candanal, Derviş Özeralp, Mustafa Ayker, Ahmet Can Tokmak, Özgür Ongun, e, Boris Hakan Eminoğlu, Tuğra ve Volkan Ortakçı Gençlik Gücü'nün sahadaki ilk on biri. Buna karşılık Lefke'de Mehmet Özeralp kalede, Yakup Aykut, Arif sol kanat, Cahit sol kanat, Kemal sol kanat, Arif Öztürk, Aziz Sakallı, Smart Kasım ve Şerman ilk on biriyle e, konuk oluyor Gençlik Gücü deplasmanında ve başlayacak karşılaşmada Kerem Eran, az önce de söyledik, düdük çalacak doksan dakika boyunca biz her iki takıma da başarılar diliyoruz. Bugünkü karşılaşmada Gençlik Gücü ve Lefke arasındaki bu karşılaşmada doksan dakika sonunda kim gülecek bunu hep birlikte göreceğiz ama Sayın Özsoy ilk yorumları alalım ve hemen maçın başlamasını bekleyelim.
Tabii can şu andaki elindeki kadroya bakarsan Lefke'de dört tane de futbolcu var. Birisi kaleci, üç tanesi futbolcu. Kaldı bu üç futbolcunun ikisi genç takımdan gelendir buraya mecburiyeten dolayı.
Evet.
Yani sonuç olarak Lefke'nin yedek futbolcusu maalesef yok.
Evet.
Yani böylesine. Yani takımlarımız hedeften uzaklaşınca tamamıyla konsantre alandan da uzaklaşmış olurlar. Ee, az önce konuşmuştuk. Bu karşılaşma özellikle e, gençlik gücü için çok çok önemli. Lefke için de önemli olabilir ama e, C için çok çok önemli. Ne için çok önemli? Çünkü gençlik gücü bu maçta mutlaka artık puan alması gerekiyor.
Evet. Maçta başlamak üzere Kerem Eran e, hemen saat maçı başlatalım ve sonra devam edeceğiz.
Yani
Çünkü Kerem Eran'ın düdüğüyle karşılaşma başlıyor. Oyun Kerem Eran'ın düdüğüyle karşılaşma başlıyor. Oyuna Lefke başlıyor değerli spor severler. Pası Kasım, Smart sol taraf. Bakıyorum Kemal, vuruş dışarıya.
katkı yapan futbolcular.
Çok güzel hareketler, iki güzel hareket. Ahmet ortasını yaptı Özgür'den önce savunma Boris. Boris. Evet, Boris'in az önceki hareketi fauldü ve karşılaşmanın hakemi de bu faulü verdi.
Yani gelsen Ahmet Can Tokmak sol taraftan iyi top, iyi ortalar yapıyor ama Özgür ileride tek başına kaldığı için
Pozisyon yapamadı. Şimdi Şerman çok güçlü, rakibini geçti, ikinci rakibini geçti, pasını veriyor, Kasım dokunamadı.
Tabii Boris için geldi. Şimdi sol taraftan bir atak, Kemal sol kanat, vuruş Kasım, son anda ve gol! Son anda gol.
Şerman.
Öyle bir pozisyon ki bu, ani gelişen bir atak, sol taraftan gelişen atak. Kasım ve son anda topu filelere gönderen isim Şerman. Sağ taraftan sol tarafa geldi. Güzel de pas attı. Şimdi Şerman ikinci gol olabilir. Kasım'a verecek mi Şerman? Şerman kendisi vurdu ve gol! Maçın Kerem Eran ilk yarısını bitiriyor. Şerman iki gol attı Lefke adına. İkinci yarıda her iki takıma tekrar başarılar diliyoruz. Kerem Eran düdüğünü çaldı ve bu kez oyuna Gençlik Gücü takımı başladı değerli spor severler. Cahit sol kanat. İleri gönderilen top. Kasım aldı topu. Şerman var. Kasım, Kasım kaleye gönderebilir. Kasım vuruşunu yaptı ve top fileye gidiyor. Şimdi pası yanlış yere. Hakan vuruşu fileye gidiyor top. Hakan'ın vuruşu, top fileye gidiyor. Gençlik Gücü üç bir yapıyor skoru.
Kaleci Mehmet'in çok büyük hatası tabii.
Tabii ki bu topta Mehmet'in hatası büyük. Karşılaşmanın altmışıncı dakikasında Hakan Özalp Gençlik Gücü adına Özgür offside'de mi yakalandı? Evet, Özgür offside'de yakalanıyor. dört gol izledik. üçü Lefke adına. Şimdi Şerman ve gol Kasım. Kasım atıyor golü. Gençlik Gücü golü attıktan hemen iki dakika sonra altmış ikinci dakikada Kasım dört sıfır yapıyor.
Artık Şerman'dan.
Asist Şerman.
Aziz.
Kasım Aziz.
Kasım. Yine de gol. Yine Kasım. Yine gol. Evet. Üst üste az önceki gol. Aziz'in pası ve Kasım gibi golcü bir oyuncu için bu golü atmak. İşte Aziz çok güzel bir pas verdi araya. Kasım da bu pası golle sonuçlandırıyor. Kasım gibi bir golcü bunu tabii ki atar böyle pozisyonda. Başarılı bir vuruş yaptı. Sonuca gitmek istiyorlar. Şimdi Smart, hakem devam kararı üretiyor burada.
Futbolcu artık orada bir şey yaparlar.
Şimdi Kasım güzel bir şık müdahalesiyle topu aldı.
Değil o.
Şerman, Şerman ve gol. Şerman işte tek top. Yine bir Aziz pası. Aziz de bugün Lefke adına orta sahada özellikle oyunun belli bölümlerinde çok güzel işler yaptı. Şerman ve gol! Şerman dörtledi sevgili Özsoy.
Ben sana bazen biliyorum.
Şerman, skor yedi bir oluyor. Gelen goller bir iki dakika arayla çok güzel bir çalım yaptı çağına ve gerçekten de ayağının dışıyla güzel bir gol attı Şerman. Karşılaşmanın yetmiş yedinci dakikası.
Ben ne bileyim orta sahadan al başka bir futbolcu var.
Orhan Özgür, Özgür vurdu kaleci.
Defansçı var.
Ee, hafta içerisinde ve bana Kasım. Evet, şimdi Smart pası Buğra, sekizinci gol. İzledik. Şimdi izliyoruz. Ve maçı bitiriyor. Hiç uzatmıyor tahmin ediyorum karşılaşma.
Öyle olması da gerekir.
Bizim saatimize göre on beş saniye daha olmasına rağmen sekiz birlik skor yeterli gördü Kerem Erhan.
Hadi buraya. Bu kadar yeter dedi yani.
Ve maçı uzatmayı bir tarafa bırak, on beş saniyede erken bitirdi. Herhalde futbolcular düşündü bu kıyamette artık onlar da evlerine gitsin şeklinde ama Böyle bir skor.
Evet tabii. E,
Evet. Evet değerli spor severler, Lefke sekiz bir kazandı. Farklı bir galibiyet. Golcü futbolcularınız bugün sahada konuştu. Takım olarak da iyi bir futbol ortaya koydunuz. Zaten bekliyordunuz böyle bir galibiyeti. Ee, neler söyleyeceksiniz bu farklı galibiyet sonrasında Sayın Başkanım?
Vallahi çok mutluyuz. Dediğin gibi e, bir iniş olmuştu takımda. Bugün de çıkışı bekliyorduk. üç puanı daha önce de söylemiştim. Kesinlikle alacağımıza inanıyordum. Farklı bir galibiyet oldu. Mutluyuz. Artık önümüzdeki Serdarlı maçına hazırlanıp ligin ilk yarısını en iyi şekilde bitirip ikinci yarıya birkaç e, transfer de yapıp daha üst sıraları, yani en azından bu yıl ilk üç içerisi, üç içerisinde olmayı bekliyoruz.
Hocam yani e, Sayın Başkanım e, farklı skoru yakalanmış olmasına rağmen takım doksan dakika gol için mücadele etti. Bu da takım disiplininin oldukça iyi yönde olduğunu gösteriyor. Bu sizi mutlu ediyor mu? Yani oyun disiplininden oyuncular kopmadı doksan dakika boyunca.
Vallahi biliyorsunuz e, Toygar Hoca'nın gelişinden sonra takım çok iyi bir disiplin yakaladı. İyi de kondisyonu var takımın. Bunu maçının doksan dakikasına yayıyorlar. Arkadaşlarım zaten devre arasında da e, Toygar Hocam yoktu. Ben devre arasında soyunma odasında e, arkadaşlara söyledim. iki sıfır değil, maç sıfır sıfırdır. Çıkıp disiplini hiçbir zaman elden bırakmayıp maçı en iyi şekilde bitirmemiz gerektiğini söylemiştim. Futbolcularımı bir kere daha tebrik ediyorum.
Başarılar diliyorum Sayın Başkanım sizlere. Lefke Teknik Direktörü Toygar Davulcu tekrar yayındayız. Hocam neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak, seni biraz daha yakınıma alayım.
Ee, bizim adımıza iyi bir maç oldu. Son iki haftadaki tutukluğumuzu attık. Son iki haftada girdiğimiz birçok gol pozisyonunu değerlendiremedik, gol atamıyorduk. İlk sekiz haftada hiç boş geçtiğimiz hafta olmadı. Bu maçta ilk yarım saatlik periyotta yine birçok gol pozisyonuna girdik. Sadece bir tanesi değerlendirdik ama ilk devrenin son dakikasında bulduğumuz gol ile rahatlama oldu. Bunlar çok kaliteli ayaklar. Gerek Kasım olsun, Smart olsun, Şerman, Kemal Solkanat. E, bunlar attık sonra coşan, kendilerine güveni artan genç arkadaşlarımız. Bugün böyle oldu. Kutluyorum kendilerini. Bu kadar farklı olmasını düşünmüyordum. Gerçekten istemiyordum da yani hem Şerman hem Kasım'ı alma sebebim oyundan daha farklı bir skor olmasın. Çünkü Gençlik Gücü takımı gerçekten fark olmasına rağmen oyunu hiçbir şekilde çirkinleştirmedi. E, sert hareketlere başvurmadı. Genelde böyle farklı maçlarda rakip oyunu çirkinleştirir, kasti hareketler olur. Olmadı. Onları kutluyorum. Onlara biraz da teşekkür de ediyorum oynadıkları o disiplinli oyundan dolayı. Artık önümüzdeki haftaya bakacağız. Ee, bizim amacımız ligin üst sıralarını zorlamak, oralarda bulunmak. Şu an itibariyle çok başarılı buluyorum takımımı. Düşünün ki siz geçen sene bu takımda dört tane direkt oynayan oyuncumuzu kaybettik. İlk defa oynayan oyuncular var. Çok geniş bir kadromuz olmamasına rağmen gördüğünüz yani bugün on dört kişiyle geldik buraya. Ee, İyi gidiyoruz. yirmi bir puan. Şu an itibariyle çok iyi ama bunu devam ettirmemiz lazım. Son iki haftamız kaldı. Ümit ederim ki önümüzdeki hafta oynayacağımız çok zorlu geçeceğini tahmin ettiğim bir Serdarlı maçı var. Ondan da galibiyetle ayrılır. Bu seriyle böyle ilk devreyi tamamlarız.
Başarılar diliyorum hocam. Başarılar diliyorum sizlere. Evet. Evet değerli spor severler.
Aziz ve Kasım. Evet, Lefke'nin bugünkü maçta iki başarılı ismi Aziz. Ee, neler söyleyeceksin? Farklı bir galibiyet aldınız.
Ee, bugün yendiğimizden dolayı çok mutluyuz. Yani iki haftalık maçtan sonra bugün illaki galip gelmemiz gerekirdi. Arkadaşlarımı da tebrik ederim bugün. Çok iyi oynadık, çok iyi mücadele ettik. Kazandığımız için çok mutluyuz. İyi
Teşekkürler. Başarılı bir futbol oynadığını söyledim. Yine söylüyorum. Kasım, evet, goller geldi bugün yine. Ee, neler söyleyeceksin? Güzel bir galibiyet.
Öncelikle iki hafta puan kaybıyla buraya geldik. Yani bizim için bu maç çok önemliydi. Bu maça çok iyi hazırlandık. Eksiklerimiz vardı ama bu bizi fazla etkilemedi. Kazandığımız için çok mutluyuz. İnşallah önümüzdeki maçlarda kazanmaya devam edeceğiz.
Devam edecek mi? Goller herhalde artardı gelecek.
Abi gelecek. İnşallah devamı gelecek.
Ee, herhangi bir problem, sakatlık problemi yok. Atlattın.
Herhangi bir problem yok.
Atlattın herhalde.
Her şey yolunda. Takım iyi. Her şey iyi.
Peki, teşekkürler, başarılar diliyorum. Şerman, ee, hoş geldin. Neler söyleyeceksin? Alıştın mı Lefke'ye?
Ee, anlamadım but bu maç güzel, team moral güzel and inşallah champion iste, iste and inşallah yenecek.
Gelecek.
Galibiyet tamam.
Peki, başarılar diliyorum. Evet. Evet, e, nasıl değerlendiriyorsun sen de bugünkü maçın skorunu ve farklı galibiyeti? Böyle bir farklı galibiyet Lefkoşa'ya gelirken bekliyor musunuz? Her ne kadar da gençlik gücü son haftalarda kötü gidiyor olsa dahi sonuçta Süper Lig takımı.
E biz iki, iki hafta puan kaybına uğradık ama biliyorduk kendimizi, yani bu maçtan üç puanla ayrı- ayıracağımızı biliyorduk. İyi oldu bizim için. Önümüze bakacağız. Bu motiveyle umarım iyi yerlere geliriz.
Peki, başarılar diliyorum. Çok sağ ol. Evet değerli spor severler, Lefke futbolcuları, teknik direktör ve kulüp başkanı ile yapmış olduğumuz röportajları izlediniz. Bu röportajları tamamladık. Başka bir röportaj herhalde yok. E, maçın skorunu hatırlatıp bitirmek istiyorum yayını. Lefke Lefkoşa'da Gençlik Gücü sekiz bir gibi farklı bir skorla mağlup ederek üç puan sahibi oldu. Bir başka yayında Akdeniz T V ekranlarında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın efendim.